Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit.
Ben Baran.
Bugün sizlerle Kafa Topu offline maçımızda bir şu offline'ı başlangıç bölümünü bitirmek istiyoruz arkadaşlar. Evet, izninizle başlayalım sizleri bekletmeden. Hemen başlangıcımı yapalım. Oo, sadece alttan vuruş.
Oyunda, oyunda yenilebiliriz arkadaşlar. Bu çok da şey değil bize.
Çok güçlü yani, adam çok güçlü ya.
Adam güçlü. Ben bir kere denemiştim, olmamıştı arkadaşlar. Ama şimdi yenebileceğiz mi yenemeyeceğiz mi bakacağız arkadaşlar. İnternetimiz olmadığı için yapamadık. Hep offline oynayacağız arkadaşlar. İnternetimiz olsaydı amatör oynayacaktık arkadaşlar ama internetimiz yok. Ben ara vereceğim. Yiğit de, Yiğit abim devam edecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, rakip çok güçlü. Ya atıyoruz yiyoruz ya. Şu alttan vuruşu da hiç sevmiyorum ya. Üstten vuruş izin verseydim var abi. Abo. İşimiz zor ya. Çok zor ya. Rakip çok güçlü.
Arkadaşlar geri döndüm.
Üç üç az arkadaşlar.
Baktım.
İnşallah kazanacağız.
Kazanacağız bence. Bana öyle bir duygu geldi arkadaşlar. En az bugün arkadaşlar çekebildiğimiz üç tane videoyu bir ar ar ard arda çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Tanıtayım ben onları. Silterio, Salofigi, Kafa Topu oynuyoruz şu an. Bir de Minecraft çekecektik. Minecraft ve Kafa Topu bitti. O ikisi benim galiba. Hayır. Arkadaşlar. Devam ediyoruz oyunumuza. Tablet takıldı arkadaşlar. Arkadaşlar tablet bug'a girdi. Ama hala dört dört. beş dört oldu arkadaşlar. Arkadaşlar arada bir bug olabilir. O yüzden yani arkadaşlar şeyler yazmayın arkadaşlar yayın kısmına. İyi gidiyoruz şu an. Şu an bir de ben oynamıyorum. Yiğit, Yiğit abi oynuyor. Arkadaşlar.
Hayır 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 hayır.
Kötü kötü kötü. Nasıl bug'dır ya? Altımızdan geçti ya. Ama biz yeneceğiz galiba arkadaşlar. Öyle bir hissim var yani. Ve altı beş çünkü. Bir de yedi saniye kaldı.
on saniye kaldı.
beş dört dört üç iki bir sıfır. Arkadaşlar biz yendik.
altı beş kazandık arkadaşlar.
altı beş kazanıp yeni bir tane.
Evet arkadaşlar, diğer rakibe geçiyoruz hemen. Sizleri bekletmem. Süper güç kullanmak yasak. İyi bakalım, tamam. Güzel. bir sıfır arkadaşlar. üç sıfır. Gördüğünüz gibi ya, alttan vuruş. Ya üstten vuruş izin verince nasıl oluyor? Öyle zıplıyorum ki hakem kart vermesin. Bu da iyiymiş ya. Olsun. Rakip iyi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız lütfen yorum kısmına yazabilirsiniz. Clash Royale videoları istiyorsanız. Evet arkadaşlar, altı üç seksen saniye var. İnşallah alırız. Çok güzel çevirdim ama. Evet, güzel attık. Direkt adam ya. Allah güzel oynuyor ama tabii ki yeniyoruz.
Oo tamam yendik ya. Adam trek mi rek ama ezik ya. Gördüğünüz gibi alttan vuruş olsun ama üstten vuruş olunca yani nasıl oluyormuş? Üstten vuruş gayet güzel ya. Bu, bu kafa top benim hesabım değil. Benim hesabımda ben kendim daha güçlüyüm aslında. Bu Baran arkadaşımızın hesabı. Biraz ezik olduğu için. Baran arkadaş. Gel bakalım. Gel bakalım. Baran arkadaşımız yeni başladığı için ezik biraz daha doğrusu. Ben hep güçlendirdim onu. Evet arkadaşlar kazandık. Evet arkadaşlar son maç heyecanlandım. İnşallah bunu da kazanırız. on bin altın.
Evet yani kazanırız inşallah.
İnşallah kazanırız. Tamam, süper güç kullanmak yasak. Başlıyoruz arkadaşlar. Oo.
Adam biraz güçlü çıktı.
King ya. Oha. Yani gerçekten oha. Hadi süper güç kullan. E, zaten maçın başında süper güç kullanmak yasak diyorlar. Herhalde bize, sadece bize ya. Onlara değil herhalde de. Sadece bize. Bu da bilginize. Karşı taraf kullanabiliyor. Ne yaptım ben? Konuşurken gol dedim. Çok fazla konuştuk ya. Hayır ya.
Yuh.
Direkten döndürdü adam. Üst köşede de gol o aslında değil mi?
Aynen.
Ama hakem saymadı o golü.
İçeriden çevirdi aslında.
Aynen. Maçın bitmesine az kaldı. Biz yeniyoruz.
Evet, gol arkadaşlar. yedi beş. Daha bir heyecanlandım. sekiz beş. Bu offline, mod, offline modda da karşı tarafa yani simgeyi atamıyoruz herhalde. Evet arkadaşlar, on bin lirayı aldık. Gol yesek de yensek de olmaz artık. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. sekiz yedi ve kazandık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on bin lirayı da kazandık. Ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.